Harika bir günde bu sefer deneme sınavı ile beraberiz canlar. Bu sınavın içerdiği konular şunlar. bir. Temel kavramlar. iki. Rasyonel sayılar. üç. Bölme ve bölünebilme. dört. Basamak kavramı. beş. Üslü sayılar. altı. Köklü sayılar. yedi. EBOB ve EKOK konularını içeriyor bu deneme sınavı. Deneme sınavını yapmadan önce lütfen bu konularla ilgili eksik izlemediğiniz videolar varsa izleyin, bir fikriniz olsun ki soruları rahat rahat çözebilirsiniz. Bu deneme sınavının faydalı olabilmesi için arkadaşlar gerçek bir deneme gibi yapmamız gerekiyor. Oturup soruları çözüp istediğiniz zaman üç tane çözün, istediğiniz zaman beş tane çözüp e, cevaplayacağınız şekilde bir kayıt olmasın bu. Bu deneme sınavını yapmanız için sizden istediğim, kendinize sessiz bir, dikkatinizin dağılmayacağı bir köşe bulun ve zamanınızı ayarlayın. elli dakika sürenizi kurun. yirmi tane soru olacak deneme sınavında. yirmi soru için elli dakikanız olacak. Bu elli dakika içinde yirmi soru var ama belki siz on beş tane çözeceksiniz. Belki on tane çözeceksiniz. Belki üç tane, dört tane çözebileceksiniz. Önemli değil arkadaşlar. Burada önemli olan kendimizi deniyoruz zaten, değil mi? Bu deneme sınavlarının amacı o. İşin içine süre girince ne oluyor onu görüyoruz. Normalde belki hiç süre şeyi olmasa, söz konusu olmasa süre sınırı, belki çok rahat yirmi soruyu da çözebilecekken işin içine süre faktörü girdiği zaman e, belki on tane çözebiliyorsunuz, sekiz tane çözebiliyorsunuz. Bunu tespit etmek. Amacımız bu zaten. Tamam mı? O yüzden amaca uygun yaparsak denemelerimizin faydasını görürüz diye düşünüyorum. Deneme sorularını okuyacağım arkadaşlar. Siz yapacaksınız. Başka bir kayıtta da çözümlerini yapmayı düşünüyorum. Deneme sınavını okuduktan sonra e, cevap anahtarını yine sonunda verebilirim. Ya da öbür kaydın başında vereyim, daha iyi olur. Öbür kaydın başında cevap anahtarını veririm. Sadece cevap anahtarından kontrol etmek isteyenler sadece cevap anahtarına bakarlar. Çözümleri dinlemek isteyenler de videoyu dinlerler. Lütfen yapamadığınız ya da yanlış çözdüğünüz sorulara mutlaka dönüş yapın. Arkadaşlar matematik tekrarsız olmaz. Aa, ben bunu biliyorum, ben bunu anlamıştım, aa gözümden kaçmış falan diye düşünmeyin. Tekrarın her zaman faydası var. Beynimizdeki bilgilerin hareketlenmesine yardımcı oluyor bildiğiniz gibi. O yüzden tekrarlara üşenmeyelim arkadaşlar. Öğrenciler tekrarı sevmezler ama tekrar çok gerekli bir şeydir. Öğrenmek sürecinde mutlaka olmazsa olmazlarımızdan biridir.
Neyse, çok fazla uzatmayayım. Şimdi sınav için köşenize geçtiyseniz derin bir nefes alıyorsunuz. Dik oturuyorsunuz. Üç kere böyle derin bir nefes alın. Konsantre olun. Güzel bir sınav olması için niyetinizi yapın. Ve başlayalım arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Birinci soru. yirmi beş eksi on dört artı kırk yedi eksi yetmiş beş işleminin sonucu kaçtır? A eksi on sekiz, B eksi on altı, C eksi on yedi, D on sekiz, E on yedi. İkinci soru. iki üzeri beş eksi üç üzeri dört artı beşin karesi işleminin sonucu kaçtır? A eksi otuz altı, B eksi yirmi dört, C eksi on iki, D on iki, E yirmi dört. Üçüncü soru. Kesirli ifade beş bölü sekiz artı üç bölü dört işleminin sonucu kaçtır? Dördüncü soru. üç bölü dört, yine kesirli ifade arkadaşlar. üç bölü dört artı iki bölü üç eksi beş bölü sekiz işleminin sonucu kaçtır? Beşinci soru. Kesirli ifade pay kısmı altının karesi çarpı sekizin karesi bölü payda kısmı dördün üçüncü kuvveti çarpı altının dördüncü kuvveti işleminin sonucu kaçtır? A otuz altı, B bir, C bir bölü otuz altı, D bir bölü altmış dört, E bir bölü on altı. Üçüncü ve dördüncü sorunun şıklarını okumadım arkadaşlar ama şıksız da çözmeye alışın. İşlemleriniz güçlenir. Çünkü şıklardan yola çıkıyorsunuz. Ee, şık olmazsa, seçenek olmazsa tereddüt etmeyin. Bilgilerinizden emin olun. Evet, altıncı soruyla devam ediyoruz. Kesirli ifade pay kısmı iki a eksi üç bölü payda kısmı yedi.
Basit bir kesir olduğuna göre A'nın alabileceği pozitif değerler toplamı kaçtır? A on iki, B on bir, C sekiz, D altı, E on. Yedinci soru. A eşittir üç bölü beş, B eşittir altı bölü on bir, C eşittir on iki bölü on yedi. Kesirlerini küçükten büyüğe sıralayınız. Bunda da yine şık vermiyorum. Siz sıralayın arkadaşlar. Sekizinci soru. Kesirli ifade pay kısmı kök seksen eksi kök yirmi bölü payda kısmı kök beş artı kök beş. İşleminin sonucu kaçtır? A sıfır, B iki, C bir, D iki kök beş, E kök beş. Soru dokuz. A tam sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima çifttir? A şıkkı A artı bir, B şıkkı A kare artı A, C şıkkı üç A, D şıkkı A kare eksi bir, E şıkkı A kare. onuncu soru. Ardışık üç tek sayının toplamı yüz yirmi üç olduğuna göre en büyüğünün rakamları toplamı kaçtır? A yedi, B beş, C üç, D on iki, E on. on birinci soru. Aşağıdaki sayı çiftlerinden hangi seçenek aralarında asal değildir? Asal değildir. A on iki ve yirmi bir, B on beş ve otuz iki, C bir ve yirmi dört, D on üç ve doksan altı. on ikinci soru. Kesirli ifade pay kısmı on faktöriyel artı dokuz faktöriyel bölü payda kısmı sekiz faktöriyel işleminin sonucu kaçtır? A dokuz, B on dokuz, C doksan dokuz, D yüz dokuz, E seksen dokuz. on üçüncü soru.
Bir bölme işleminde bölünen x, bölen yedi, kalan y ise y kaç farklı değer alabilir? A sıfır, B beş, C altı, D yedi, E sekiz. on dördüncü. A B ve B A iki basamaklı sayılardır. A B artı B A eşittir yüz kırk üç ise kaç farklı A B iki basamaklı sayısı vardır? A altı, B beş, C dört, D üç, E iki. Soru on beş. iki A yedi sekiz yani iki bin A yetmiş sekiz dört basamaklı sayısının üç ile bölümünden kalan bir ise A'nın değerler toplamı kaçtır? A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? A beş, B on beş, C yirmi beş, D eksi beş, E sıfır. on altıncı soru. beş üç A iki, beş bin üç yüz A iki dört basamaklı sayısı altı ile tam bölünebildiğine göre altı ile tam bölünebildiğine göre A kaç farklı değer alır? A bir, B üç, C beş, D yedi, E sıfır. on yedinci soru. üç basamaklı en küçük doğal sayı ile iki basamaklı ne en büyük tam sayının toplamı kaçtır? Tekrar okuyorum. üç basamaklı en küçük doğal sayı ile iki basamaklı negatif en büyük tam sayının toplamı kaçtır? A seksen, B seksen dokuz, C doksan, D on, E bir. on sekizinci soru. İki basamaklı rakamları farklı beş farklı doğal sayının toplamı yüz yirmi altı olduğuna göre en büyük sayı kaçtır? Tekrar okuyorum. İki basamaklı rakamları farklı beş farklı doğal sayının toplamı yüz yirmi altı olduğuna göre en büyük sayı en çok kaçtır? A yetmiş beş, B yetmiş altı, C yetmiş yedi, D yetmiş sekiz, E yetmiş dokuz.
Soru on dokuz. Ardışık iki doğal sayının EBOB'ları ve ekoklarının toplamı on üç olduğuna göre bu sayıların çarpımı kaçtır? A on dört, B on iki, C on, D sekiz, E yedi. Ve yirminci soru. Boyutları kırk metre ve elli altı metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin köşelere de gelecek şekilde çevresine eşit aralıklarla fidan dikilmek isteniyor. En az kaç fidan gerekli? A on altı, B on sekiz, C yirmi iki, D yirmi dört, E yirmi altı. Evet, sınav sorularımız bu kadar. Kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Cevaplarını bir sonraki videoda atacağım. Cevap anahtarının videonun başında olacak cevap anahtarı. Sonra da çözümlerini yapacağım.